Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Özkevser Vakıf Genel Başkanı Sayın Ferhat Çalışye. Efendim alkışlarınızla geliyor sahneye konuşmalarını yapmak üzere. Sayın Hocam buyurun efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin arifesinde ve böyle anlamlı bir gecede sizlerle buluşmamızı bizlere nasip eden Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar ediyor. Sizleri selamların en güzeli olan Allah-u Zülcelal'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Gecemize ev sahipliği yapan Esenler Belediyesi'ne ve onun değerli başkanı Sayın Tevfik Göksu Beyefendi başta olmak üzere Esenler Hayra ve İlme Hizmet Derneği'ne, onun değerli başkanına ve ekibine, Özkevser Vakfı'nın bünyesinde tüm hizmetleri birlikte yürüttüğümüz Gülistan Dergisi'ne, İslam Hayat Dergisi'ne, Konyevi Yayınlarına ve onun değerli başkan ve yöneticilerine ve siz değerli gönül dostlarımıza katılımlarından dolayı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepimizin malumu gecemizin konusu Anadolu'yu mayalayanlar. Hatta ilim ve irfanlarıyla sadece Anadolu'yu değil, tüm dünyayı yoğuran ve insanlığa ışık tutan asrın büyük alimlerinden Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerini anlama gecesindeyiz. Hani bir söz vardır ya, bazı şeyleri anlamak için yaşamak gerekir. Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerini de anlamak için onun deryasına dalmak gerekiyor. Onun davası Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'a ve insanlığa hizmeti, yeryüzünde birlik, beraberlik ve kardeşliğin mayası olan iyiliği emretmek, kötülükten de sakındırmaktır. Bu amaçla bin dokuz yüz doksan beş yılında Seydamız Muhammed Konyevi Hazretleri'nin talimatıyla kurulan Özkevser Vakfı, ilim, hizmet, sosyal yardımlaşma ve danışma alanlarında siz değerli gönül dostlarımızın gayret ve yardımlarıyla gerek yurt içi ve gerekse yurt dışında Birçok alanda sizlerden gelen yardım ve destekleri ihtiyaç sahiplerine ulaştırmada bir köprü vazifesi yapmıştır. Bugünden sonra da inşallah aynı vazifeyi Allah'ın izniyle yapmaya devam edeceğiz. Unutmayalım ki hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir. Sözlerimi Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri'nin şu sözleriyle bitiriyorum. Seyda Hazretleri buyuruyor ki, benim ömrüm yettiği sürece insanlara Allah'tan ve onun merhametinden bahsedeceğim. Ümit ediyorum ki Allah Zülcelal mahşer günü bizlere kendi merhametiyle muamele edecektir inşallah. Hepinizi tekrar saygı ve hürmetlerimle selamlıyor. Kadir Gecemizi şimdiden tebrik ediyorum. Kadir Gecesi'nin yeryüzünde yaşanan zulümlere, Mısır'da, Suriye'de, Pakistan'da ve dünyanın birçok yerinde zulüm gören Müslümanların kurtuluşuna vesile olur inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.